Isparta sağanak yağışa teslim oldu. on üç Şubat gecesi yağan yağmur Eğirdir ve Gelendost köylerinde su taşkınlarına neden olurken, Sütçüler'de bazı noktalarda heyelan meydana geldi. Eğirdir'de metrekareye altmış beş kilogram yağış düşerken, köylerde dere yataklarında yükselen sular taşkınlara yol açtı. Aşağı Gökdere, Sevinçbey, Baklan, Çayköy köyü taşkınlardan etkilendi. Aşağı Gökdere köyünde tedbir amaçlı altı ev boşaltıldı. Evleri su basarken tarım arazileri sular altında kaldı. Köy yolları ise çamur deryasına döndü.
Seni çok takdir
Gelendost ilçesi Bağlı ve Balcı köyleri de taşkınlardan etkilendi. Devlet Su İşleri, Özel İdare ve belediye ekipleri taşkın ve su baskınlarının yaşandığı köylerde gün boyu çalışma yaptı, temizlik çalışmaları başlattı.
Yağmur dindi la.
Tabii canım, hava.
Sahada incelemelerini sürdüren Devlet Su İşleri Bölge Müdürü Osman Erkan, yağışların etkisini yitirdiğini ve suların çekilmeye başladığını bildirdi. Bölge Müdürü Erkan, herhangi bir can kaybı ve yaralanma olayı yok, telef olan hayvanımız yok, taşkınların yaşandığı yerlere hemen müdahale ettik, çalışmalarımız sürüyor dedi. Öte yandan dere yataklarından akan sular köprü ayaklarında tıkanmalara yol açtı. Tıkanmalara ise en çok tarım arazilerine gelişigüzel bırakılan plastik ilaç kutuları neden oldu. Ekipler köprü ayaklarında ve yataklarda oluşan tıkanmaları açmak için de büyük çaba sarf etti. Son bir aydan bu yana aralıklarla devam eden yağışlar bütün dereleri olduğu gibi Andık Deresi'ni de adeta coşturdu. Yaz mevsiminde çok az suyun aktığı şelalede görsel şölen için motopomp çalıştırılıyordu. Şimdi ise dereden gelen yağmur suları şelaleyi doğal haline getirdi. Süs havuzlarından drenaj kanalına tahliye edilen sular çay boyuna, oradansa dere boğazını takip ederek Karacaören Barajı'na kadar uzanıyor.
Yağışın getirdiği bereket sayesinde sulama göletleri başta olmak üzere su kaynaklarının dolması memnuniyet oluşturuyor. Isparta'da yağışlı havanın önümüzdeki haftada etkisini sürdürmesi bekleniyor.